Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hamdolsun.
Sağ olun. Beni ziyaretiniz sana şey.
Bizleri kabul ettiğiniz için şahsınıza bak, çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Meclis Başkanı olarak sizleri ziyaret etmek istedik. Kıbrıs'ımıza ziyaret etmek istedik. Tabii ki bizim burası kardeşimiz, değer verdiğimiz, sevdiğimiz, sizin duruşunuz, bakışınızın da inşallah aynı seviyede olduğunu biliyoruz. İnşallah daha güzel günlere, daha güçlü günlere Allah'ım bizleri kavuştursun. Ben sizlere kolaylıklar dilemeye, başarılar dilemeye geldim. Tabii ki kabul buyurduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'mizden, denizimizden sizlere selam getirdik.
Aleykümselam.
Saygılarımızı sunuyoruz. Kabulünüzden dolayı da çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun. Tabii ki 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı dolayısıyla 49 yıl önce gerçekleşen bu Barış Harekatı Kıbrıs Türk halkına özgürlüğü getirdi, güvenceyi getirdi. Bir vatan yarattık burada yeniden. Yoksa Kıbrıs adası 74 Mutlu Barış Harekatı'ndan 96 yıl önce tamamen bir Osmanlı adasıydı. Ama kaybede kaybede en sonunda Kıbrıs'ı da kaybetmiştik. Türk ordusu adadan çekilmişti 1878'de. Ama biz çekilen Türk ordusuna güle güle gidin demedik. Elveda demedik. Onlar da bize Allah'a ısmarladık demediler. Bir gün gelmelerini tekrar bekledik. Aradan 96 yıl geçti. Çok uzun bir zamandı. Ama Rumlar durmadan Enosis faaliyetlerini, Yunanlılar Megaloidea hedeflerini devam ettiriyorlardı. Megaloidea hedefleri doğrultusunda Yunanlılar çok şey Osmanlı Devleti'nden kopardılar, aldılar. Kıbrıs adasını da almak istiyorlardı. Kıbrıs'ı da bir Girit, 12 adalardan sonra bir 13. ada yapma hedefleriydi. Ama burada Kıbrıs Türk mücahidi direndi, mukavemetçiler direndiler. Ve direne direne en sonunda Mehmetçiğin gelmesini de sağladılar bu topraklara yeniden. 74 Mutlu Barış Harekatı İnşallah bizi yeniden böyle bir harekata muhtaç ettirmez yani Türk ordusu adadan artık çekilmez. Çekilmesi için Türk ordusunun ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sonlanması için çok dahili ve harici betahlar uğraşıyor. Biz onlara direniyoruz. Artık anavatan Türkiye'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması için büyük çaba içerisine girmiştir. Cumhur Reisi Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyınız çağrısında bulunmuştur. Daha sonra Türk Devletleri Teşkilatı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gözlemci üye olmuştur. Önümüz açıktır diye düşünüyoruz. Bizi dünya tanımasa da tanıyan bir anavatan Türkiye var. Diğerleri tanımasa ne olacak? Ya Türkiye tanımasaydı da diğerleri tanısaydı ne olacaktı? Bir şey olmazdı. Önemli olan Türkiye'nin tanımasıdır. Elbette bunun arkası yavaş yavaş gelecektir. Dünyada ambargolar bize de uygulanıyor, izolasyonlar bize de uygulanıyor ama Türkiye'nin desteğiyle mümkün olduğu kadar bu ambargoları, izolasyonları boşa çıkarıyoruz ve ayaktayız. Takip ediyoruz dünyadaki gelişmeleri de. Türkiye'miz sağ olsun, dünya beşten büyüktür dedi Recep Tayyip Erdoğan. Evet, bizim için en büyük Türkiye'dir. Çünkü Türkiye'nin desteğiyle, yardımlarıyla, dayanışmasıyla biz ayakta kalıyoruz ve yola devam ediyoruz. Ve ilerlemeye devam edeceğiz. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. O günün Başbakanı Ecevit'e, yardımcısı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a, onlara da rahmet diliyoruz. Rauf Denktaş'a, Doktor Küçük'e rahmet diliyoruz.
Amin.
1959-60 anlaşmalarında Menderes ve Fatin Rüştü Zorlu'nun Londra ve Zürih anlaşmalarında Türkiye'nin garantör ülkesini sağlamaları bizim için çok önemliydi. Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı o zamandan Kıbrıs'a ayak basmıştı ama Rumlar, Yunanlılar bunu küçümsediler. Mücahitlerin direnişini küçümsediler. Biz Enosis'e uğraşırız. Biz Girit'teki EOKA kahramanları kadar kahraman değil miyiz? Biz de kahramanık diyerek yola çıktılar ama sonunda hüsrana uğradılar. Kaça kaça bir oldular Türk ordusunun önünden. Biz de diyoruz ki aklınızda durunuz. Bakın Fransızlarla, İsraillilerle, Amerikalılarla o tarafta askeri tatbikatlar yapıyor. Ama Türkiye, Türk ordusu da kuzeyde büyük bir caydırıcı güçtür. Mavi Vatan dediğimiz bu Doğu Akdeniz sularında da Türkiye büyük bir caydırıcı güçtür. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anavatan Türkiye ile olan dayanışması, bir de Libya ile yapılan anlaşma Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye büyük bir üstünlük sağlamıştır.
Ve Mavi Vatan'daki haklarımızı da sonuna kadar savunacağız, koruyacağız ve yola devam edeceğiz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biz zaten hepimiz biriz, beraberiz ve hep birlikte Türk milletiyiz. Ama burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var, olsun. Orada Türkiye Cumhuriyeti var, olsun. Ama özünde hepimiz Türküz ve Türk milletiyiz. Biriz ve beraberiz. Ayrılığımız, gayrılığımız yoktur. Arada sadece 96 yıllık bir ayrılık oluşmuştu.
Evet.
Onu da 74 Mutlu Barış Harekatı'yla çözdük.
Tekrar kavuştuk birbirimize. Evet, çok şükür.
Kavuştuk. Allah ayırmasın.
Çekiyorum efendim. Çekiyorum efendim.